Sizler buraya milli iradeye sahip olmak için geldiniz. Sizler buraya tercihlerinizi ipotek altına koydurmamaya geldiniz. Biz zillet içinde yaşamaktansa izzetlice ölmeyi tercih eden Hazreti Hüseyin yolundayız. Biz bir elime avı ayı, öbür elime güneşi verseniz de bu davadan vazgeçmem diyen Hazreti Muhammed'in ümmetiyiz. Adana'nın yiğit insanları, şu anda burada bir tarih yazıyorsunuz. Döktüğünüz terler Allah'ın izniyle şahitlik edecek ki biz darbeye boyun eğmedik, eğmeyeceğiz. Sizlere helal olsun.
Sen neredesin? Sen neredesin? Sen neredesin?
Değerli Adana'nın yiğit insanları, bugün, yarın, öbür gün, geçmişte olduğu gibi hiçbir zaman zillete boyun eğmediğimiz gibi bundan sonra da eğmeyeceğiz. Bu manzara da çocuklarımıza miras olsun diye bırakacağız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hayırlı günler.
Evet.